Buyursunlar Sayın Valim. Sayın Bakanım, Sayın Vekillerim, kıymetli Başkanım, çok kıymetli Afyonkarahisarlı hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler. Bugünkü Afyonkarahisar'ın kalbinde çok kıymetli Uzun Çarşımızın açılışında bizlerle bulundukları için, şehrimizi teşrif ettikleri için kıymetli bakanımıza ben de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum programımıza. Evet, bugün çok heyecanlı, çok coşkulu bir gün Afyonkarahisar için. Hem yöneticileri olarak belediye başkanımız ve benim için, vekillerimiz için, hem aynı zamanda tabii hemşehrilerimiz için. Çünkü Afyonkarahisar'ın gerçekten en özel caddesi burası. Uzun Çarşımız en bilinen, en bizim vitrinimiz olan ve gerçekten yerli yabancı turistlerimizin uğrak bir bölgesi diyebiliriz Uzun Çarşı için. Aynı zamanda 3. etap tabii sokak sağlıklaştırma çalışmalarının projesinin de bugün bir tamamlandığı için açılışını gerçekleştiriyoruz bir arada. Dolayısıyla Afyonkarahisar'ı her yerde, gittiğimiz her şehirde, her alanda, bulunduğumuz her toplantıda biz ne kadar zengin bir potansiyele, ne kadar güzel bir şehre sahip olduğumuzu anlatmaya var gücümüzle, gayretle çalışmaya devam ediyoruz. Hem başkanımız hem bizler. Geçenlerde Sayın Bakanım ATO'nun ev sahipliğinde Ankara'da uluslararası bir turizm fuarı gerçekleştirildi. Orada Afyonkarahisar olarak bizler de bir stand açtık. ATO Başkanımızın bizim orada anlattıklarımızdan sonra hem konuşmalarımız hem standtaki gastronomi lezzetlerimiz ve videolarımız, tanıtımlarımızdan sonra şöyle bir ifadesi oldu. Dedi ki Afyonkarahisar aslında üstü örtülmüş bir hazine. O örtüyü bizim en fazla şekilde açmamız ve çok daha fazla anlatmamız lazım. Sizler bunu yapıyorsunuz dedi. Dedim ki Gürsel Bey'e ben bu ifadeyi kullanacağım izninizle. Her yerde artık bunu daha fazla söylememiz, anlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten biz üstü örtülmüş olan bir hazineyle belki birlikte yaşıyoruz. Ama işte bu hazinenin daha fazla ortaya çıkartılması, daha fazla göz önüne getirilmesi, parlatılması çalışmalarından birisi de işte bugün açılışını yaptığımız Uzun Çarşı. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Burada sarraflarımızın çok kıymetli, çok değerli sarraflarımızın dükkanları, asırlık aynı zamanda lokantalarımızın, restoranlarımızın bulunduğu bir çarşı. Dolayısıyla bizi gastronomi şehri olarak Anadolu'nun bu tarihi, kültürel dokusuna çok yoğun bir şekilde sahip olan bir şehir olarak en güzel şekilde anlatan bir çarşımız. Hem de tarihi konaklarımız tabii 350 tanesini sokak sağlıklaştırması sonucunda başkanımız bizlere, ziyaretçilere açık bir hale getirdi. Bunlar gerçekten birbirinden güzel çalışmalar ve bizler bu çalışmaları yerel yöneticiler olarak, valilik olarak, belediyeler olarak, vekillerimiz olarak hep beraber el birliğiyle uyum içerisinde inşallah anlatmaya, daha da iyiye doğru götürmeye sizlerin de destekleriyle Sayın Bakanım devam edeceğiz inşallah. Tekrar öncelikle tüm esnaflarımıza bu peyzaj çalışmaları, sokak düzenlemeleri, altyapı, üst yapı, Aydınlatmalarıyla, yeşillikleriyle, saksıları, çiçekleriyle gerçekten bambaşka bir imaj çalışması, bir estetik mimariye kavuşmuş olan Uzun Çarşımızın tüm hemşerilerimize ama en başta esnaflarımıza ben hayırlı olmasını, verimli, bereketli kazançlar getirmesini diliyorum. Tekrar emeği geçen başkanımıza ve tüm ekibine de ben katkıları için, emekleri için teşekkür ediyorum. Sizlere de bu açılışımızda bizleri onurlandırdığınız için tekrar teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. Sağ olun.